Teyzemin evladı, heyecan var mı heyecan? Heyecanlı mısın?
Acıtmadan vur lan. Hı. Hı.
Onu demiyorum oğlum. Kalpten bahsediyorum. Dizi filmimizden bahsediyorum. Düzeltmelerimizi yaptık. Yeni kanalımıza gönderdik. <laughs> Mutlu haberlerimiz yakında gelir.
Gelecek tabii lan. Hayatımızı verdik bu işe.
Aynen Johnny Wayne gol oldu. Büyük krampon Ertuğrul vurdu, gol oldu. Feride nasıl?
Feride iyi ya. On günlük rapor aldı. Evde takılıyor.
Yalnız dikkat et, yavaş vur bu oğlum. İz bırakıyorsun. Bak ben sana diyeyim kardeşim, biber gazı kullan, klasiktir, iz bırakmaz.
Şakasını bile yapma Cemcir. Nasıl oldu o iş hala şaşkınım zaten.
Vallahi ben de şaşkınım. Sen evde tüfekle mi geziyorsun lan?
Yok be oğlum. Terslik işte.
Ne tersliymiş la bu?
Karıştırma Cemcir. Are you ready to çit parmak? Ha abisi?
Allah yavaş hayvan yavaş. Tamam karıştırmıyorum.
Öbür mevzuları da konuşacağız sonra.
Neyi konuşuyoruz ya? Konuşacak bir şey yok. Sen de taktın ha. Bir şeyler oldu işte böyle. Dağılmışım. Sonra Rüstem abi el attı, toparladım. Kaç kaç?
seksen dört elli iki.
Sen ne ara seksen dört oldun lan?
Ulan seksen üçtü şimdi seksen dört oldu.
Alo. Ee, Ümraniye Askerlik Şubesi mi? Ben bedelli için aramıştım. Bu son taksidim on bir Aralık'tı. Hı hı, hı hı, hı hı. Ee, onu biraz uzatabilir miyiz rica etsem? Bu aralar biraz elim sıkışık. Biraz idare edeme... Olmaz diyorsunuz komutanım. O zaman komutanım arabayı satıyorum. dokuz Ü D'ye biniyorum, geliyorum efendim. Sağ olun. Emredersiniz komutanım.
Revizyon, revizyon, revizyon. Nereye kadar gidecek oğlum bu iş?
Ya iş uzadıkça prodüksiyon da ucuza kaçıyor ya. Bugün yediklerimiz neydi öyle ya? Allah günah yazmasın oğlum ya. Bir ara onların ağız yoluyla vücuduma girebileceğine ihtimal vermedim bir süre ya.
Arkadaş tavuğu kesmemişler ki, resmen yağda boğmuşlar. Sabah da gres yağından yapılmış poğaça yediğimiz için midemiz yanıyor haliyle. Tavuk içeride ne yapıyor? Bak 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 bak. Kakalıyor.
O renkli sıvı yağsa tabii. Geçenlerde hımbıl yapımcı hangarın saçaklarından dökülen suları kovalara doldurtuyordu. Artık onlarla ne yapıyorsa.
Ya çocuklar hakkımı günahını alıyorsunuz. Adam havucu rendeletip kahverengiye boyuyor kıyma süsü versin diye. He? İstese boyatmayabilirdi. Biz de öyle salçalı salçalı yerdik.
Ne oldu?
Yemeğin aleyhine bir şeyler söylemeni bekliyoruz Ece haliyle.
Ha yemek kötüydü ya bayağı.
Allah Allah.
Mümkünse daha çarpıcı bir şeyler.
Ha şey, e, o yemek miydi ki? Ben onu modern sanat eseri zannettim. Hatta gittim odama astım. Yoksa yenecek bir şey değildi. Bildiğin çiftlik hayvanlarının uğradığı gazabı anlatıyordu. Hatta benim sanatsever bir arkadaşım var. Odama geldi, tabağa müşteri oldu. Zaten bizim aşçı e, küratörlerle de birlikte çalışıyormuş. Daha devam edeyim mi? Yemek yemek değildi. Bildiğin salça tesirli biyolojik silahtı.
Uuu prensesim, onu bulamayanlar var. Tamam tamam kafi kafi.
Oturun oturun. Aktörlerim.
Aktrisim, merhaba. Sizi kanalın bize gönderdiği süpervizörümüz Talip Bey'le tanıştırayım. Talip Bey dizimize talip. <laughs> Neyse, hepimiz bir araya geldiğimize göre bazı şeylerin üstünden kısaca geçelim.
Bir dakika, bir dakika. O şişman olan nerede? Dombilik.
Hangisi, Salih mi?
He.
Hiç fark etmedim eksikliğini. Yine de sorayım. Where is Salih brother?
I don't know. Yani hiç sesi çıkmadı bugün. There is no voice.
Of anasını satayım. Of!
Ya oğlum ne ofluyorsun lan? Ne oldu lan?
Değil mi Ahmet? Hayatımızda oflayacak ne var ki? Her şey. La oğlum ben niye bu kadar ezik bir adamım la? Yemin ediyorum kendi gözümde Sergen Yalçın'ın sağ bacağı kadar değerim yok ya la.
Eziklik deyince orada bir dur kardeşim. Bugün bulmacada resmim çıkmış. Resmimin altına Ahmet Kural yazıyorum. Resim ben, isim ben değil. Sermiyan Midyatlıymış lan.
La bana mı anlatıyorsun Ahmet Allah aşkına? Ben bugün Rüstem abiyle beraber el ele kol kola İngilizce kursuna gittim yazıldım oğlum ya. Kadın ilk üç ay beleş dedi. Rüstem abi ben zaten o kadar yaşamam diye kabul etti lan.
Allah gecinden versin ya.
Ne diyorsun ya?
Ya amin amin tabii ki orası ayrı da. Sonra işte seviye tespit sınavı yaptılar. Yazılı sınav fena değildi ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim sözlü sınav o konuşma... La oğlum ben İngilizceyi Bumcu'nun Türkçesi gibi konuşuyormuşum ya la. Ee, ta tabii hocam, teacher, e, Mister and Mister Bra, School, I'm from Tokat, e, to, e, not K, H. Ya İstanbul'daki en ucuz kursu buldum. Adamlar Sivas aksanıyla İngilizce konuşuyorlardı la.
Nasıl lan?
Neyi nasıl? Adama yıldız elli misin diye sordum. Şarkıcıları çıktı. I'm from Sarkis'ta dedi.
Sarkisla mı dedi?
Hayır, hocalardan bir tanesi Almancı çıktı. Adam da İngilizceyi bilmiyor ama Almancayı bize İngilizce diye teklemeye çalıştı mı? Ben yer miyim? Yemem. Fakat Rüstem abi yedi. Ben dedim hocam dedim şimdi iki dil birbirine benziyor dedim. Bizi yemeyin dedim. Adam ben artikeleye karşıyım oğlum zaten dedi. Kullanmıyorum dedi.
O zaman buyurun abiler.
O ne lan?
Geçen hafta okey oynarken çaldığım balya. Daha fırsatını bulup kullanamadım. Söyleyin bakalım sizce kim ezik?
Hmm, anladım. Demek ki o yüzden bizim oyunlar hep yarım. La oğlum burada dört tane taş var Sadi. Sen bunları da eksik çalmışsın ya la.
Yo. Tam çaldım ben, tam çaldım. Evdeki masanın ayaklarından biri oynuyordu da onun altına koydum ya.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen çaldığın taşları kullanamayıp eve götürüp şahsi işlerinde mi kullandın lan?
He öyle oldu.
<laughs> Ulan bu nasıl bir adam lan? <laughs> Muratçım bu ödül Ezik Sadi'ye gider, kusura bakma. Ezik of the year.
<laughs> Doğru söylüyorsun kardeşim. Bu konuda Sadi'yle yarışmak biraz zor. <laughs> Özellikle bu konuda. <laughs>
Sen niye İngilizce kursuna yazıldın lan?
Kariyer oğlum. Amerikan sineması artık ülkemizi keşfetti. Sadece bu yaz beş tane Hollywood yapımı çekildi ülkemizde. Gerçi filmler dışarıdan izlediğin zaman İran'da çekilmiş gibi gözüküyor ama olsun. Şey gibi düşün Ahmetciğim bak. Yapımcısın, Bollywood'da film çekeceksin. Hintli oyuncu götürür müsün oynatmak için Bollywood'a?
Hintli oyuncu var mı lan burada?
Bak işte yok. Yani ne olacakmış? Hollywood Türkiye'ye geldiğinde kiminle çalışacakmış? Murat Cemcir. <laughs> Very nim nim.
Muratçım, let's talk about that one, tamam mı? Sonra konuşacağız bu konuları seninle. Hadi canım.
Okey Dusty.
He, ona bakarsan benim de İngilizcem iyi. Çok şükür ortaokul Anadolu Lisesi'nde okuduk.
Vallahi benim de iyi. Ben de zamanında Denizli'de okuduydum kolejde lise hazırlığı. İngilizcem bayağı iyiydi. Rüstem abi nerede ya? Ecevit de yok.
Rüstem abi şey ya Sultanahmet'e gitti. Köfte yiyecekmiş. Bir de İngilizcesini ilerletecekmiş. Ee, Ecevit'ten benim de haberim yok.
Oğlum ne köftesi lan? Haber vermediniz mi oğlum insanlara?
Ne bileyim abi, ben siz çağırdınız sandım. Tüh, unuttuk kızı görüyor musun?
Vallahi gençler oyalanmanın alemi yok. Hadi kalkalım gidelim. İşimiz gücümüz var.
Hesabı alabilir miyiz ya? Vay arkadaş ya, hesabı hep ben mi ödeyeceğim lan? Şu masanın ayağı da sallanıyor. Buzlar da geldi abiler.
Sadi, takip edemediğinden emin misin lan?
O ne demek abi?
Hiçbir şey yok. <laughs> Twitter şakası yaptım. <laughs> Takip edemediğine tabii ki eminsin lan. Altı tane takipçim var, üç tanesi masada oturuyor.
Murat abi, espri performansın Rosenborg'un deplasman performansından bile beter. İspanyol paça modası gibi azalarak bitmeni bekliyorum.
Oğlum bana insanlar şaka yapayım diye para veriyor lan. Yapımcılar, kanal patronları, icra kurulu toplanıyor. Oğlum Murat Cemcir şaka yapsın mı yapmasın mı diye. Ben nakit karşılığı şaka yapıyorum Sadi. Azıcık sevildiğini bil.
Sen bana nispet mi yapıyorsun lan Tokatlı? Ha? Nispet mi yapıyorsun sen bana?
Ne diyorsun lan?
Hava mı atıyorsun lan sen bana? Ha?
Ahmet sen kendinde misin oğlum?
Hayır, hava mı atıyorsun?
Ne hava?
Kasap havası lan. Doldur Sadi. Biraz saygı. Başka bir şey değil.
Abiler ya, siz tecrübeli insanlarsınız. Bir insana aşık olduğunu nasıl anlar?
Hayırdır Sadi?
Öylesine soruyorum ya, yok bir şey.
Ya şey diyebiliriz aslında. Sana kazık bile atsa, başkasına değil de bana kazık attı diye sevinir misin lan?
Yok abi, henüz o aşamaya gelemedik. İleride inşallah.
Evin kaloriferi bozulduğunda üzerini açar da üşür diye geceleyin gözlerine uyku girmediği oluyor mu Sadi?
Abiler, daha başlangıç seviyesinden örnekler verirsek. Mesela kızı görünce kalbim Battlestar Galactica'nın soundtrack'i gibi güm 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 atıyor. Nasıl?
Hey babala. O zaman...
Bir de kızın bana söylediklerini duyamıyorum.
Nasıl lan?
Kız bana bir şey söylerken kulağımda sürekli Esengül şarkıları çalıyor. Başkasına konuşurken normal ama bana söylediğini duyamıyorum.
Ne diyorsun Sadi? Kim bu şanslı kız?
Bizim dizinin başrolü.
Oha. Git. <laughs> Zeynep Şimşek mi lan?
Ha.
Oğlum emin misin? Onun menajeri benim eski adım lan.
Ne diyorsun Ahmet? Bak Zehra fuara gidiyor yarın. Birilerini fuara götürecek. Bu İngiliz profesör öğrenciler falan. Ben de onu bahane edip gideceğim. Sen de gel gözünü seveyim ya. Kızla ilk karşılaşmamız pek güzel olmadı. Gerçi orada rol yaptığımı sandı o da.
O zaman şey yapalım bak ben de geleyim.
Adamla hem konuşmuş olurum, tanışmış olurum, alıştırma falan yapmış oluruz. Şey yapalım, adam İngiltere'nin yerlisi değil mi?
Hı, yerlisiymiş. Merkez caminin orada oturuyorlar. Bir sen eksiksin.
Ne diyorsun lan?
Bir sen eksiksin. Sadi ben gidiyorum ya. Yarın sette görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Görüşürüz hacı, görüşürüz.
Ayıptır be.
Bunun bir karın ağrısı var ama dur bakalım sen dur. Çözülecek.
Senin oyunculuğun sanki biraz fazla öne çıktı son günlerde.
Öyle mi diyorsun ya? Yo. <laughs> Oğlum dur bir dakika bir şey kork.
Yani o yüzden de olabilir bence ama olmaya da bilir tabii. Ama baktığında ikinizin oyunculuğu arasında bir fark var yani bence.
Allah Allah, Ahmet de öyle bir şey yapmaz ama dur bakalım. Ahmet'e bak sen ya, haset.
Kızda bir boy var abi. Benden uzun topuklu giyince.
Senden uzun kız mı olur lan?
Vallahi ben de öyle dedim de oluyormuş abi.
O kadar uzun boylu değildir o Sadi.
Bey lan. Şenol Bey bu ne?
Şimdi Ahmet'im, Talip Bey mini eteği yetersiz bulunca biz de size İskoç kildi giydirmeyi uygun gördük yani ne yapacağım?
Ve iyi de İskoç eteği değil ki bunu S T bildin ya. Tokalı kemeri de takmışsınız kardeşim. Para da yetmemiş, boya alamamışlar. Gözünüzü seveyim. Bacağım beyaz, üstü siyah ya. Süt gibi.
Sütlü kahve.
Adamın elinin tersiyle yerleştiririm ağzına.
Şimdi Ahmet'im, bizim yapımın inkarları belli olduğu için biz onu posta halledeceğiz. Sen merak etme, sen etini ye, postunu düşünme, tamam mı?
Beyefendiler, hanımefendi ve değerli büyüğüm. Böyle homofobik davranmaya gerek yok. Çünkü kıyafetler, renkleri ve şekilleri itibariyle kültürden kültüre farklılık gösterebilir. Eğer müsaade ederseniz sizin için bir şiir hazırladım. Onu okuyayım. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.
Ay çok şeker. Hayır.
Ne güzel konuştun, aferin lan.
Hocam Salih arkadaşımız bence doğru söylüyor. Çünkü biz aktörüz ve tabularımız olmamalı. Ben senaryonun gerektirdiği her şeyi yapmaya baştan hazırım. Zaten daha önce ten rengi don giyip havuzda klip çekmiştim ve bağırsaklarıma kadar göstermişliğim vardır. <laughs> En nihayetinde bir William Wallace, iki ben.
Çok meraklıdır göstermeye kendisi. Ulan senin o aldığın parayı bana versinler. Ben bu elbisenin desenini vücuduma dövme diye yaptırırım. Giydi çıkardı derdi olmasın diye lan.
Zaten senaryoda yazan her şeyi yapmak zorundasın nokta org.
Org ne lan?
Para ne lan?
Elini indir ulan!
İndirmesen olur lan.
Ağzını...
Ne olacak oğlum?
Yere sesi strese sokmayın. Alo! Tamam, durun. Dağılın diyorum. Siz birbirinize giriyorsunuz ya. Ayrılın, yürüyün gidin. Ecevit, bacım sen bir dur bekle. Durun lan!
Yüzünü dağıl.
Sadece bacakları sürtmezsek yapamayacağım ya. Ben burada daha fazla oturamayacağım.
Of! La oğlum senin şu konuşma ne oldu lan?
Dünyanın en iyi korunan sırları vardır kardeşim, bilir misin? Hatta içtiğimiz kolanın da bir tane sırrı var.
Ee?
Heh, işte o sırlardan bir tanesi de Oliver Cromwell adlı bir tane adamın kafatasının yeriymiş.
Ne yazıyorsun lan gene Dede Korkut?
Yani bir dakika dinle. Hatta bu kafatasının yerini dünya üzerinde bilen iki tane adam var. Bunlar da Cambridge'de iki tane profesör. Onlar da nesilden nesile aktarıyorlarmış.
Ee?
Dün akşamki ihtiyar bebe yok mu? Bu iki tane profesörden birisiymiş.
Ne diyorsun lan?
Hatta adam gece boyunca içti, içti, içti. Alkolü kafayla bana bu sırrı da verdi mi? As. Anasını sikeyim ben tabu oynarken bile beş tabu kelimesinin üçünü aynı anda söyleyen insanım oğlum ya. Bana ne oğlum elin sırrından ya? Dünyanın en büyük sırrını ben nasıl saklayayım ya?
Ee Murat abi, nerede gömülüymüş bu kafatası?
Vallahi tasını bilmiyorum da Sadi. Kafasını yanımda getirdim. Hı. Yer miyim oğlum ben bunu ya? <laughs> Ben sana bunu anlatacağım. Oldu.
La oğlum bunun senin anlattıklarına ne ilgisi var lan?
Kardeşim şimdi ben sırrın altında ezilince demek ki bilinçaltım ortaya çıktı. Yabancı dil mevzusuyla oldu ya bütün bunlar. Ondan sonra bildiğim her şeyi unuttum gitti işte. İstanbul şivesini bile. Direkt Tokat şivesiyle konuşmaya başladım. Hatta ara sıra yer yer Madas ağzına da kayıyorum. O da en hardcore versiyonu ha.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Olabilir Sadi, olabilir. Hatta bu sabah dolmuşta gelirken dolmuşça şey dedim ya. Aa o çamlığın onda aliş.
O ne lan?
O da işte öyle dedi. Hatta ben yabancı turist zannetmiş, üç kişi parası teklemeye çalıştı. Ben de kalktım doğuştuk. Kavga ettik yani. Sabah sabah dolmuştan dayak yedim lan.
<laughs> Adam bayağı dolmuş.
Gülmeyin oğlum, gülmeyin ya. Kariyerim mahvolacak benim.
Neyse canım sana koymaz. Nasıl olsa yeterince para kazanıyorsun. Halledersin bir şekilde.
Bu hareketler ne ya Ahmet? Kaç gündür? Bir imalar, bir afra, bir tafra, bir kinayeler falan. Mecazi mürsel. Ne oluyor?
Hadi lan. Bilmiyormuş gibi davranma. Yapından tam para almışsın. Hem de ne kadar almışsın?
Almasa mıydım? Aldım. Sen almadın mı?
Almadım.
Esas mı diyorsun?
Tabii oğlum.
Nereden bileyim oğlum ben senin para almadığını ya? Bilseydim tavırımı koymaz mıydım Ahmet?
Vallahi.
Düşündüğün şeye bak ya. Bizim ayrımız gayrımız mı var oğlum seninle ya? Al. Al burada bütün param burada işte al. Bak gördün mü? Hepsi senin olsun al. Al.
Yok oğlum ya. Yok öyle değil ya.
Ya al.
Ya yoksa.
Hareketlere bak. Sen neyin peşindesin oğlum sen ya? Seninle benim aramdaki fark masa tenisiyle pimpon arasındaki fark.
Masa tenisiyle pip... Onların arasında ne fark var lan?
Hiçbir fark yok işte Ahmetciğim. İkisi de aynı. Birisi concon ağzıyla konuşuluyor, öbürü de <laughs> halk diliyle.
Lan gel buraya. Çakal! Sevimli pezevenk.
Manyağa bak.
<laughs>
Evet. Bu sorunu hallettiğimize göre diğer soruna geçebiliriz. Şimdi abi senin derdin bu sırrı bilen üç kişiden biri olmak değil mi?
Olayı hemen nasıl çözdü ya? İşte insan fen lisesi mezunu olunca demek ki böyle oluyor.
Taş taş. Dur dur. Bir sonraki cümlede göreceğim fen lisesi mezununu, dur.
Huu, baby.
Şimdi birisi gitse, senin bildiğin yerden çıkarsa kafatasını başka bir yere gömse ne olur? Sır.
Bravo lan Salih.
Ama işte yüz yıllık kafatasını hiç tiskinmeden toprağın altından alacak, elinden çıkartacak, ondan sonra gene tiskinmeden götürecek, başka yere gömecek. Kim var ki oğlum? Öyle birisi yok. Kim ki o?
Salih abi arayalım. Benim eve gelsin. Feride'ye söyleyelim, benim evden gitsin. Uzağa göndermeyeceğiz değil mi? Oğlum dünyanın öbür ucuna göndermeyelim adamı. Gerçi gider kendisi de.
Lan yok oğlum İstanbul'da lan. Bunların hepsi yalan dolan, sade fuar muar yok, öyle bir şey yok oğlum ya. Bunların hepsi tezgah lan. İhtiyar bebe bu yüzden gelmiş İstanbul'a. Konferans öyle bir şey yok yani. Yerini değiştiriyormuş bunlar sürekli. Ara ara Sa Salih ara çabuk hadi.
He, bak bak şeyde de öyle şeyler oluyordu sürekli biliyor musun? Bunlar mesela bir paravan şirket kuruyorlardı, hazine arıyorlardı güya ama başka bir şey vardı altında. Öyle olaylar falan çok <laughs> çetrefilliydi yani şeyde.
Sıkı budu.
La hadi çözün beni, çözün hadi. Clara. Hadi. Sen ne abi? Nereye, nereye bak? Sen nereye bakıyorsun lan?
Kapat şunu ya.
Ne bana? Feride! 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 Neredesin yıldız tornavidam?
Ahmet.
Gel.
Ahmet, ben sana karşı çok mahcubum.
Hı. Niye la? Ne yaptın?
E, dün seni kıskandım diye peşinden oralara kadar geldim. Ben geldim diye sen dansa inmek zorunda kaldın. Sonra o acayip şeyler geldi başımıza. Ahmet, ben çok kıskandım seni ama.
Ah, Ferideciğim, beni diğer kadınlardan kıskanmana gerek yok. Ben cehennem silahı dört hakkında ne düşünüyorsam sen hariç diğer kadınlar hakkında da aynı şeyleri düşünüyorum.
Cehennem Silahı dört hakkında ne düşünüyorsun ki?
Bilmem. İzlemedim ki.
Aa, ben o bulmacayı yeniden çözdüm.
İyi bok yedin. Neymiş bakalım, kimmiş bulabildin mi?
Adını değil sıfatını soruyorlarmış meğer. Ya da adının bensiz anılmasını istemiyorlarmış.
Sıfatı. Feride'nin sevgilisi. Ulan sen bana şaka mı yaptın bunca işinin gücünün arasında sen bana şaka yapıp bunu mu hazırladın? Printer kartuşum.
Benim işimin adı ne Ahmet?
Ney?
E dedim ya, benim işimin adı ne? Ahmet. Soru cevap bir arada yani.
Ya ben seni yerim, yemem. Ulan Salih abi gibi oldum, ne yemesi ya?
Eine für alle und eine für ein.
Ich bin sehr müde. Feride, kurban olduğum bir iki saatliğine evi boşaltmanı rica edecektim ben senden.
Ne? Çok acayip bir şey için değil mi?
Vallahi çok acayip bir şey, yemin ederim. Yoksa ben damran gomranı es geçer miyim lan? Hı? Geçer miyim lan?
O zaman hiç sormuyorum ne diye.
Sorma.
Akşam kaç gibi görüşürüz?
Takriben yedi sularında ev civarlarında olurum.
Tamam. O zaman akşama görüşürüz. Eine für alle und eine für ein. Das Kartell. Wir trinken es ein.
Yapma ya. Cilve yapma hemen! <laughs>
Beyefendiler, benim için ne kadar çok hazırlık yapmışsınız. Gerçekten çok mahcup oldum. Sağ olun, var olun.
Ya Murat adam melek gibi oldu oğlum ya. Hiç yapmasak mı ha? Ben vazgeçmek üzereyim bak.
Kardeşim benim için yapmamız lazım. Allah rızası için. Ne olursunuz Sadi. Meme uçlarından bas elektriği.
Ne diyorsun lan?
Ne ne diyorsun lan? Ne anladın? Ne anladın gerizekalı? Kulak meme uçlarından. Bir erkeğin en çok zevk aldığı yerdir. Bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadi. Ver coşkuyu aslanım. Sadi ver bir daha, bir daha ver.
Hes, hes, hes. En çok bana soracaksınız. Beni dinleyeceksiniz. Saksı değilim ben. Türk popunu ben kurdum.
Sadi ver bir daha.
Herkes iki yüzlü, herkes iki yüzlü. Türk musikisinde iki yüzlüler var Allah'ım. İbrahim abi de beni arabada kilitli unuttu zaten.
Sadi bu sefer ver, tam ver abim. Hadi. Ver.
Sadi. Göbek deliğinden bas. Dur. Bir dakika dur.
Öyle bir sokayım ki dışarıda kalmasın hiç düşmanımın böğrüne hançeri nagihan. Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yeter ki kulumdan lokum iste her zaman. Ahmetciğim bir iki yüz de alabilir miyim kardeşim? Lokum alacağım ya.
Allah belanızı vermesin. Kendine gel. Allah belanızı vermesin sizin.
Aramıza hoş geldin Salih abi. Sürçü elektrik ettiysek affola.
Sağ ol canım benim.
Salih. Aramıza hoş geldin. Kafatası avcılarını bilir misin?
Ha bildim.
Dur.
Thanks for everything, Professor.
You're welcome, young lady. Bye now.
Bye bye.
I completed the mission. No problem, of course. It's very, very safe. Okay. Bye.
Oğlum dönüp durup şekil yapma lan. Şş, bana bak, ne yapacaksın sen o kadar patlayıcı?
Sana ne lan, sanki bedavaya veriyorsun.
O da doğru. Bana bak oğlum, imaj mı lan bu? Senin ben tipini sikeyim.
Tarzım mı benim böyle? Yaşamayı böyle seviyorum ben.
Hay senin tarzını.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, göt kadar yerde patlatacağım bizi.
Şu kaç para lan?
Oğlum o emanet lan, satılık değil.
Böyle emanet mi olur? Kaç senedir burada. iki yüz dolar veririm bak, benden söylemesi. Bir tane eder.
Oğlum ne yapacaksın lan sen kuru kafa psikopat manyak?
dört yüz dolar vereyim, üst üste koyarsın. Güzel teklif. Ver elini.
Anlaştık lan, senindir hadi. Hey yüce Allah'ım ya, çeşit çeşit kullarım var. Lan dört yüz dolar. Bana bak, gel lan buraya sorunlu.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.